Şimdi Akdeniz'e doğru bir yol alıyor ve Mersin'in en önemli ilçelerinden birisi olan Silifke'ye gidiyoruz. Silifke'nin özelliklerini Silifke Kaymakamı Şevket Cimbir'den dinliyoruz. Sevgili seyirciler, EMITT Fuar'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin en önemli illerinden bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Mersin'deyiz. Mersin'in de Silifke standındayız. Yanımızda Mersin'i yöneten kişiler var. Hemen bir merhaba diyelim bakalım. Mersin'de neler oluyor? Bizi Mersin'e nasıl tanıtırlar? Efendim öncelikle sizden başlamak istiyorum Sayın Valim. Acaba Mersin'i nasıl anlatırsınız bize?
Evet, çok güzel. Siz başlangıçta söylediniz. Mersin dediniz. Türkiye'nin en önemli illerinden karayolu, havayolu, demiryolu. Mersin gerçekten biz Mersin için küçük Türkiye diyoruz. Ülkemizin sahip olduğu tüm değerlerin bütün özelliklerini Mersin'de bulabilirsiniz. Mersin bir tarım kentidir. Tarımın her çeşidinin yapıldığı, özellikle birçok ilimizde üretilmeyen muz, limon, çilek gibi ürünlerin en çok üretildiği bir ildir. Bir tarım kenti olmanın yanında bir ticaret kenti, sanayi kenti, limanıyla Türkiye'nin işlem hacmi bakımından en önemli limanıyla bir lojistik kentidir. Aynı zamanda 321 kilometrelik eşsiz sahilleriyle bir deniz turizminin yapıldığı bir kenttir. Ama hemen o sahilden 20 dakikalık bir süre içerisinde yaylalara çıkabilirsiniz. Doğa turizminin ve kış turizminin potansiyeldir kış turizminin yapılabileceği son derece önemli bir yerdir. Ama her şeyden önemlisi Mersin binlerce yıllık medeniyetlere beşiklik etmiş bir ildir. O medeniyetlerin bizlere emanet bıraktığı, miras bıraktığı insanlık mirasına sahip. Dolayısıyla bütün dünyanın insanların görmesi gereken bir kent diye düşünüyoruz.
Farklı dinlerin bir arada yaşadığı, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşadığı bir yer değil mi Mersin?
Kesinlikle bakın inanç turizmi açısından da yine ülkemizin önemli değerlerinden biri. Daniel Peygamber'in mezarı var, Ashab-ı Kehf var.
Kız Kalesi var.
Sempol var, Sempol Kuyusu Müzesi ki Hristiyanlarca kutsal kabul edilen bir mekandır. Dolayısıyla ülkemizde inanç turizmine sahip ender yerlerden biridir. Bununla birlikte bütün ilçelerimizde tarihin çeşitli devirlerinden bizlere intikal etmiş Anamur'dan Silifke'ye, Tarsus'a kadar çok zengin insanlık mirasına sahip bir kent.
Mersin'in Büyükşehir Belediye Başkanı yanımızda. Efendim, şimdi Mersin deyince hemen turistik açıdan baktığımız zaman önce bir kere o şehrin içindeki sahil yolundaki yürüyüş yolu geliyor insanın aklına. Ama başka neler gelmeli bunu da sizden öğrenmek istiyorum.
Tabii o sizin gördüğünüz sahildeki, merkezdeki düzenlenmiş yerler sonradan yapılan yerler. Oysa bir kentin kimliğini tarihin derinliklerinden günümüze uzanan kültür değerleri, tarihi değerler ortaya çıkarır. Sayın Valimizin de belirttiği gibi Mersin bir uçtan bir uca tarihi eserlerle bezenmiş, birçok dine, dile, medeniyete ev sahipliği yapmış, kültür değerleriyle donatılmış bir kent. Belki bugüne kadar yeterince tanıtılmamış olabilir, yeterince maalesef bilinçsizce sahip çıkılamamış olabilir. Ama şu anda bunların tamamının yeniden ele alınıp düzenlenmesi, restorasyonu ve modernizasyonuyla bu güne kazandırılması, işlev verilmesi bölgeyi gerçekten bir cazibe merkezi haline getiriyor. Tarihin derinliklerinde olduğu gibi. Tabii bunların tamamını böyle ayaküstü 2 dakikada anlatma şansımız yok. Sadece Silifke'yi ele alsanız günler alır. Kalesiyle, köprüsüyle, cennet cehennemiyle, aklınıza ne gelirse antik alanlarıyla, kuş cennetiyle, Göksu Deltası'yla çok önemli bir merkez. Biz de karınca kararınca bunları tüm dünyayla buluşturmak için bu fuarlardayız. Bu vesileyle de herkesi Mersin'in bu güzelliklerini bizimle paylaşmaya, Mersin'in güzelim damak tadını tatmaya Mersin'e davet ediyoruz.
Sevgili seyirciler, Silifke'nin standındaki gezintimiz devam ediyor. Şimdi Vali Bey ve Büyükşehir Belediye Başkanı uğurladıktan sonra hemen Silifke Kaymakamı Sayın Şevket Cimbir'i yakaladık. Ve dedik ki bize Silifke'yi bir anlatın. Silifke'de neler oluyor? Biz oraya geldiğimizde neleri görmeliyiz? Bir konuşalım istedik. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Silifke'yi bir sizden dinlemek istiyoruz. Neler var Silifke'de?
Evet, tabii aslında Silifke'yi dinlemekten ziyade görmek lazım Silifke'yi. Silifke Doğu Akdeniz'de aslında bizim açımızdan Türkiye'nin güneyinde, güney sahillerinde bir zamanlar Barbaros'un Türk Gölü haline getirdiği Akdeniz'in 115 kilometre sahilini bünyesinde barındıran, birbirinden güzel koyları, koyların içinde adaları ve kumsallarıyla, güneşiyle denizde tatil yapmak isteyen misafirler için aslında ideal yerlerden birisi.
Silifke'nin bir diğer aslında özelliği deniz tatili yaparken birçok başka aktiviteyi de birlikte yapabilme imkanına sahip olması, o potansiyeli barındırması Silifke'nin. Bir tarafta denize girip kumsalda güneşlenirken diğer tarafta canınız sıkıldığında Toroslardan topladığı suyla Akdeniz'e dökülen Göksu Nehri'nde rafting yapma şansına sahipsiniz. Diğer tarafta yaylalarına çıkmak, doğada gezmek, yürümek imkanını bulabilirsiniz. Bir tarafta artık belki de çoğu yerde olmayan ki Toroslar'da var olan bir yörük çadırında yayıkta ayran içebilirsiniz. Diğer yandan da eğer bir tarih merakınız varsa 2300 yıldır yaşamın olduğu bir kenttir Silifke ve Olba kenti, Uzuncaburç kenti gibi birçok, aslında birçok ifadesini bilerek kullanıyorum, birçok antik kente ev sahipliği yapan yerdir Silifke. Silifke Kalesi başta olmak üzere yine birçok sayıda kaleye ev sahipliği yapan yerdir Silifke. Cennet cehennem obruklarıyla, Astım mağarasıyla, Üç Güzeller mozaiğiyle, Ayatekla Kilisesi'yle, Taş Köprüsü'yle, Silifke Kalesi'yle, Silifke'nin merkezinde gerçekten tarihle doğanın iç içe girdiği çok güzel, farklı bir kent Silifke. Yine Göksu Nehri'nin taşıdığı alüvyonların oluşturduğu Göksu Deltası bereketini çileğiyle, limonuyla, portakalıyla, narıyla, inciriyle, fıstığıyla, organik ve doğal ürünleriyle dünya insanlığına paylaştırıyor. Türkiye'nin ihraç ettiği çileğin %60'ı Silifke'de yetişiyor ve Silifke'den ihraç ediliyor. Tarım kenti aynı zamanda Silifke. Silifke limanlarıyla, Kıbrıs'a açılan kapımız Taşucu Limanı'yla, Seka Limanı'yla yine Lübnan gibi uluslararası yolcuların gidip geldiği gümrük kapılarına sahip 3 limanı olan ve 2 hudut kapısı olan bir kent Silifke.
Silifke Mersin'in aynı zamanda ve Akdeniz'in İç Anadolu'ya açılan kapısı. Konya'nın, Karaman'ın, Ankara'nın Akdeniz'e ulaştığı bir nokta. Efendim yine Kıbrıs'a geçmek istiyorsanız deniz otobüsleriyle, feribotlarımızla karşıda Kıbrıs, öbür tarafta Lübnan. Ticaret anlamında da, sanayi anlamında da son zamanlarda çok ciddi rağbet gören, organize sanayisiyle rağbet gören birçok yatırımcının yatırım yapmak istediği bir yer Silifke ve nazlanıyoruz mesela biz yani herkesi organize sanayide yatırım yapmak isteyen her yatırımcıyı kabul etmiyoruz. Farkındaysanız ben Organize Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı olarak ben yatırımcıları bizim organize sanayiye yatırım yapmaya bekliyoruz demiyorum.
Zaten gelenleri ayıklıyoruz diyorsunuz.
Tabii biz zaten çok ciddi talep alıyoruz ve biz mülakat yaparak, projelerini dinleyerek bölgenin özelliğine uygun yatırımların oluşmasını istediğimiz için o şekilde arsa tahsisleri yapıyoruz. Turizm potansiyeli itibariyle de tarih dedik, kültür dedik, doğa dedik, tabiat dedik. Her şeye sahibiz çok şükür. Yani ben Silifke'de
Daha ne olsun efendim? <laughs>
hep şunu söylüyorum. Allah Silifke'ye çok cömert davranmış. Ve Silifke potansiyelini harekete geçirmeye çalışıyor. Silifke başta Silifkeliler Silifke'yi yeterince tanıyacak, Mersin tanıyacak ve Türkiye'ye Silifke'yi tanıtacağız, dünyaya Silifke'yi tanıtacağız. Onun için bu fuarlardayız ve Silifke'nin sahip olduğu zenginliklerle dünya insanlığı buluşsun istiyoruz aslında. Yani Silifke'nin güzellikleri, nimetlerinden sadece Silifkeliler değil, Türkiye'nin her yerinde yaşayan, diğer bölgelerinde yaşayan vatandaşlarımız yararlandığı gibi dünya insanları da Silifke'ye yararlansın. Silifke'yi görmeden gitmesinler istiyoruz. Onun için de biz bunu bir sorumluluk olarak görüyoruz aynı zamanda. Yani Silifke'nin sahip olduğu potansiyeli, zenginlikleri tanıtmalıyız ki insanlarımız bundan yararlansın. Yani bir Narlıkuyu bölgemizde bir yöresel kahvaltıların keyfi bir başka. Balık farklı lezzetli. Merakı olanlar için bir mavi yengeç gelip tadabilirler. Efendim kuş cennetimiz var. Özel çevre koruma alanımız var. Ya burada bu Göksu Deltası'nın hemen çevresinde Paradeniz ve Akgöl diye iki gölümüz var. Balıklara aynı zamanda ev sahipliği yapıyor. Balıklarımız orada yetişiyor denizle birlikte. Bununla birlikte bu delta 334 çeşit Kuşa ev sahipliği yapıyor zaman zaman. Silifke ve Silifkeliler, Silifke'yi görmek isteyen, Silifke'yi görmenin ötesinde dinlenmek isteyen, tatil yapmak isteyen, eğlenmek isteyen herkesi karşılamaya, ağırlamaya hazır. Eğer bizi dinleyenler de Silifke'yi görmeye hazırsa biz hazırız. Bekliyoruz herkesi Silifke'ye ve bu anlattıklarımızı Silifke'de yaşamaya bekliyoruz.
Diyorsunuz ki biz bunun garantisini veriyoruz. Bu anlattıklarımızın hepsini Silifke'de bulacaklardır.
Yani biz Silifke'de şöyle bir tatil yapılabileceğini iddia etmiyoruz. Yani efendim her şey dahil bir otele rezervasyon yaptırıyorsunuz. Otele giriyorsunuz. Otelin efendim sahili var, işte havuzları var, spası var, şu var, bu var. Bir de açık büfe yemekleri var. Giriyorsunuz otele bavullarınızla, bir odaya yerleşiyorsunuz. Ondan sonra denize giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Biz Silifke'de böyle bir tatili sunamayız. Biz Silifke'de Silifke'yi sunuyoruz. Mesela Silifke'de Frederick Barbarossa, Alman komutan, Silifke'de Göksu Nehri'nde boğulmuş. Alman dostlar bunu önemsiyor. Zaman zaman gelip boğulduğu yeri ziyaret ediyorlar, görmek istiyorlar. Bir Ayatekla kilisemiz var. Yani Hristiyan vatandaşlarımız için ziyaret edebilecekleri yeraltı kilisesi. Yani her türlü zenginlik var Silifke'de. Her türlü lezzet var. Çileğin doğalı var, organiği var, limonun hası var efendim. İşte yoğurdun meşhur olanı var. Bunu anlatmaya da gerek yok. Aslında artık yoğurdu herkes biliyor. Bir taraftan denize girip az önce söylemeye çalıştım güneşlenirken diğer taraftan da doğayla buluşulabilir. Tarihi ve kültürel yerler gezilebilir. Çok hoş bir vakit geçirilebilir Silifke'de. Aynı anda bir hafta içerisinde birçok turistik aktiviteyi birlikte yapabilme şansına sahip olur Silifke'ye gelen misafirlerimiz.
Silifke'yi o kadar güzel anlattınız ki herhalde bunu izleyenler mutlaka bir Silifke'yi ziyaret edeceklerdir diye düşünüyorum.
Biz de Silifke'yi buna hazırlamaya çalışıyoruz. Hazır Silifke. Bekliyoruz herkesi.
Vizyondan bu haftalık da bu kadar. Eğer siz de vizyonunuza güveniyor ve programımıza yer almak istiyorsanız lütfen burada görülen numaralardan bizlere ulaşın. Haftaya yeniden görüşebilmeyi diliyoruz. Hoşça kalın. Vizyonunuz her zaman geniş olsun.
Goodluck.com.tr Avrupa Vizyonu sundu.